Merhaba, bugün konuklarıma evlilik, düğünler ve ilişkilerle ilgili sorular sordum. Bakalım konuklarımız bu konular hakkında ne düşünceleri nelerdir?
Evlilik sadece bir imza değil, sevginin bitmediği, saygı ve sorumluluğun paylaşılmasıdır.
Evlilik sabır, hoşgörü ve birlikte büyüme sürecidir.
Arası gerginlik bu özel günün büyük düşmanı olabilir.
Gelin ve damadın istemediği sürprizler, özenle ve uyumlu bir düğün.
Hayalimdeki düğün çok kalabalık değil, anlamı büyük bir tören istiyorum.
Birlikte karar verdiğimiz her detayını birlikte yaptığımız sade ve zarif bir düğün istiyorum.
Hayır, aksine doğru kişiyle evlilik aşkı güçlendirir ama emek gerekir.
Evlilik aşkın sorumlulukla buluştuğu yerdir. Öldürmek değil dönüştürmek diyebiliriz.
Çiftin ilk dansı gerçekten anlam doluydu. Herkes o anı sessizce izledi.
Gelinin babasının konuşması beni çok duygulandırmıştı.
Ortak hedefler, birlikte aynı yöne yürümek çok önemlidir.
Güven olmadan sevgi saygı uzun ömürlü olmaz.
Kimi zaman fazla kalabalık ve gürültülü olduğunu düşünüyorum ama yine de bir arada olmak çok güzel.
Biraz gösterişe kaçırıldığını düşünüyorum.
Birbirlerini anlamaya çalışmaları, hazırlık süreci oldukça stresli geçebiliyor.
İletişim kurmaları süreci kolaylaştırır.
Her şeyin sorunsuz ve planlandığı gibi gittiği bir düğün.
Çiftin ve davetlerin yüzünün güldüğü bir gün.
Bence mümkün ama karşılıklı sevgi, saygı gerekiyor.
Her aşk sonsuz olmaz, bazıları iz bırakır.
Bugün insanların evliliğe dair duygu ve düşüncelerine tanık oldum. Herkesin hikayesi farklı ama ortak bir nokta var. Sevgi, saygı ve emek. Sonsuz Aşk Organizasyonu olarak biz de bu özel anların en güzel şekilde gerçekleşmesi için çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.